Merhaba, bugün sizlere evde lavaş tarifi vereceğim. Bunun için ilk önce bir buçuk su bardağı, yani üç yüz elli milim kadar ılık suyumu ve bir tatlı kaşığı mayamı karıştırıyorum. Unumu ilave ediyorum. Tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı. Yoğurmaya başlıyoruz. Ele yapışmayan ama yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Hamuru en son toparlarken bir yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağım. Hamurumuzu biraz yoğurduktan sonra bakın üzerindeki parlaklığı görüyorsunuz. Böyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim ve yoğurmaya devam edeceğim. iki üç dakika daha yoğurduktan sonra da yaklaşık bir on beş dakika hamurumuzun dinlenmesini bekleyeceğiz. Sıvı yağ hem hamurun toparlanmasını sağlıyor hem de, hem de ele yapışmasını önlüyor. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Bunun için e, dört su bardağı artı e, tepeleme iki yemek kaşığı kadar un kullandım. Tabi e, sizin un markanıza göre de bu değişebilir. Bakın çok hafif böyle ele yapışıyor. Yani yapışmıyor bile diyebiliriz. Böyle yumuşak bir hamur. Evet arkadaşlar, yirmi dakika beklettiğim hamurlarımı mandalina büyüklüğünde eşit parçalara ayırdım. Beze haline getirdim. Üzerine kurumaması için bir bez yardımıyla örtüyorum. Şimdi bunları servis tabağı büyüklüğünde ince bir şekilde açacağız. Bezemizin altına un aldım. Üstüne de biraz un koyuyoruz. Un yardımıyla rahat bir şekilde açılacak. Şöyle yuvarlayarak inceltiyoruz. Şöyle bir kere bir alt üst edebilirsiniz. İnce olması önemli lavaşımızın.
Sizler daha büyük bezeler alabilirsiniz. Benim tavam çok büyük olmadığı için bezelerimi küçük tuttum. on iki tane de beze çıktı. Evet, bakın bu şekilde ince lavaşlar hazırlıyoruz. Evet. Kızgın tavamıza alıyoruz lavaşlarımızı. Zaten hemen pişecek. Şu şekilde hemen bir on saniye sonra alt üst ediyoruz. Bakın kabarcıklar oluşuyor. Evet, lavaşımız pişti. Şimdi bunu bir mutfak bezinin arasına koyalım kurumaması için. Evet arkadaşlar, lavaşlarımız hazır. Bakın yumuşacık. Afiyet olsun.